Onca parayı boş yere harcadım. Yengem bana yine de bağırdı. Thapki'yi kekemeliğinden kurtarmak için ne yapmalıyım hiç bilmiyorum. Aklıma bir şey gelmiyor. Radyoyu oraya kim koydu? Şimdi nasıl plan yapabilirim ki? Sanırım bunu Sanjay yaptı. Şu işe yaramaz şeyden kurtulalım.
Arkadaşlar, sizinle çok meşhur bir şarkıcının hikayesini paylaşacağım. 3 gün 3 gece ağladıktan sonra sesi düzeldi. Evet, o kadar çok ağladı ki sesi melodik bir sese dönüştü. İşte bu sayede ünlü bir şarkıcı oldu. Hayatı bundan sonra eskisi gibi olmayacaktı.
Bir şarkıcı onca gün ağladıktan sonra sesini güzelleştirebiliyorsa belki Thapki de ağlayarak kekemelikten bir anda kurtulabilir, değil mi? Olamaz mı? He. Yüksek sesle ağlamaya hazır ol Thapki.
Bu duman nereden geliyor böyle? İyi ama bu kapıyı kim kilitledi?
Burada işim bitti. Eğlence başlıyor. Thapki şimdi acayip ağlayacak.
Ama bunu kim koydu? Ne yapacağım?
Neler olduğunu öğrenmek zorundayım. Ah tanrım. Bu kız benden çok daha zeki çıktı. Dumanı içeriden atmayı başarmış. Ama duman nereye gidiyor?
Gözlerimde bir şey yok. Peki neden sulanıyor? Aa, gözlerimi sulandıran buymuş. İyi ama bu duman nereden geliyor böyle?
Oh, işte nedeni. Bunu tahmin etmem gerekirdi. Her problemin kaynağında mutlaka Thapki var. Sen şimdi görürsün. Hey duman makinesi! Ne yapıyorsun ha? Tam bir baş belasısın.
Sen de hep bağıran bir adamsın.
Şarkı mı söyleyeyim istiyorsun? Tanrı aşkına çek şunu! Görmüyor musun? Gözyaşlarım sular seller gibi.
Eğer ağlıyorsan ne yapabilirim ben? Senin gözyaşların beni ilgilendirmiyor, tamam mı?
Senin gözyaşların da beni ilgilendirmiyor. Haftanın 7 günü, günün 24 saati ağla istersen ama beni neden ağlatıyorsun?
Burada o kadar uzun süre kalacak değilim Bihan.
Benim de istediğim tek şey bu. Ama senin yüzünden burada herkes ağlayarak ölecek gibi.
Başkalarını ağlatmakta usta olan sensin.
Benim odama duman gönderiyorsun ve şimdi şu söylediğine bak.
Görünüşe bakılırsa çok cahilsin. Dumanın dolaşmak için ayakları olmadığını bilmiyor musun? Duman her zaman her yere gidebilir.
Evet tamam, senin odandan çıkıp benimkine girdi. Bilerek bana göndermiş olmalısın. İşte. Bu nedir? Bunu sen koymadın mı?
Onu odaya ben getirmedim. <coughs> Kimin koyduğunu bilmiyorum. <coughs> Çek, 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 çek şunu.
Bunu koyan kişi o pervaneyi de koydu değil mi? Duman benim odama girsin diye yaptı değil mi? Budalanın tekisin.
İşe bak. Budalanın tekiyim. Bu işten hiçbir şey anlamadım. Thapki'yi hiç kimse Bihan'ın ağlattığı kadar ağlatamaz.